Çevrende kuşçu yok dediniz, maşallah demediniz, çevremde kuşçular türedi. Kuşlarıma maşallah demediniz, hastalık geldi. Yani çok bir zaman almaz, bir maşallah yazın. Bu dişi, aldığım dişi.
Oo, vallahi olmuş. Biraz boyu kısa sanki.
Aynen erkeğe göre, bu da erkeği zaten.
Abi erkeği. Oo, ben bunlardan yumurta isterim senden.
Aha bu da aşk meyveleri. <laughs> Videoyu izleyen ya kuşçuluğa başlıyor. <laughs> Abone, bu kadar emek ediyoruz, bir zahmet abone olun.
Tamam. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bak nereye geldik. Nasılsın Yusuf?
Vallahi iyilik diyelim, iyilik olsun.
Kaç gün sonra bir araya geldik?
Oldu bayağı.
<laughs> Biraz işten yoğun oldu sen.
Bir, bir yirmi gün, aynen aynen. yirmi gün zaten benim işler sürdü.
Aynen. Şimdi kuşlar bayağı bir seke alışmış. Bir de var ya, gariplerin hepsini bastırmışsın ha, helal olsun.
Vallahi bastırdığımız da oldu, bastıramadığımız da oldu.
Yo, bence pek bir şey gitmemiş yani, ne gitti?
Bir şey gitmedi ya, baştan sarı gitti. <laughs> Ondan sonra üç beş tane posta almıştım, onlar gitti.
Ama iki tane vardı, ikisi de mi gitti onların?
Birini sattım, birini sattım, biri gitti.
He.
Ama o da uçuyordu, birdenbire kayboldu.
Ama sekede de harbiden kuşlar da yakışmış ha.
Ben de burada yakışmış mıyım?
Bak bak. Direkt zaten oraya yaslanmış. Şimdi arkadaşlar yorumları okudun mu sen? Niye boydan boya yapmadınız diye bir de yüksek yaptınız.
Ya boydan boya damı çok daraltıyordu. Yüksekliği de şöyle, şimdi zaten benim seki yüksekti. Bir de birdenbire alçaltsaydık kuşlar bu sefer çatılarda gezmeye başladı.
Aynen, bir de o mantıkla yaptık arkadaşlar. Bir de zaten burada çatı bak, arka tarafları da biraz enerjiler falan oldu, yüksek olduğundan dolayı kuş buraya iniş yapamıyordu. Yani buraya helikopter pisti yapmak zorunda kaldık yani.
Aynen öyle.
Şimdi var ya arkadaşlar, bak bu karaymışlar sende yavrudan değil mi hepsi?
Yavrudan yerinden.
Bak iki tane var arkadaşlar. Bak ikisi de döşü güllü. Bir de çok güzeller maşallah var ya, artık bir yoruma bir maşallah yazarsınız. Bak diğer kardeşi de burada. Diğer anneler babalar daha seneden bunların.
Yok. Onları gönderdim.
Şaka yapıyor.
Emanetti bunlar. Bir de iki, zaten iki tane uçanım var. Yeter dedik. Onlara yeter. Mesela şu an bu döneklerin annesini babasını da göndereceğim. Ondan da iki tane üç tane oldu.
Kara döneklerim mi?
Aynen.
Bence vallahi bunları vermeseydin iyiydi la Yusuf.
Ama bu Urfalılar, onları göndermem.
Ne kadar varsa çoğaltacağım ya.
Bayağı bir ben bu Urfalı'dan, Urfalı'dan kuşun içine on tane koyacağım.
Kaç tane Urfalı var şimdi? Şu beyazlardan olsun.
Ve aynı çüp, aynı çüplü hem beyazını hem sarısını hem de kırmızısını veriyor bana.
Şimdi bir tane beyaz var. Bence karışmaklar çıkarmasaydım var ya mükemmeldi bunlar. Şu diğerleri içerideki güzel değil de bunlar güzeldi ama.
Onlar bacaksız. Onlar bir abimizden emanet diyek.
Bunlar güzeldi ya.
Baştan kırmızı da artık uçmaya başlamış o zaman.
Baştan kırmızı uçuyor. Bu dönek.
Döneklerin ikisi de geçen sefer e, arkadaşlar biz gelip burada uçurduğumuzda döneklerin bir tanesi gitmişti, aklına geliyor mu?
Aynen.
Bir gün sonrasına mı gelmişti?
Kara dönek değil mi? Aynen. Bir gün sonra geldiğimde boş damla yatıyor.
Bak şu an ikisi de burada arkadaşlar. Bak bir tanesi hemen burada. Diğeri nerede?
Burnunda siyahlık olmayan da o.
Acaba aa şu erkek tamam mı? Aman. Gördün mü? Ya benim kanımda var ya böyle çatırdamaları.
Allah o kırmızı Urfalı yavrular. Aa, aa, attı.
Ne?
<laughs> Ama bu beyaz yavru bak hele.
<laughs> Urfalı güllü mü? Urfalı güllü değil mi?
Ee, bunlar daha yeni yeni katılıyor. Şu daha yeni yeni. Yani şunu açılalı bir hafta oldu.
Yeni yeni kaç tane vardı onlardan şu an toplam sende?
Şu an iki içeride de bir tane yavru büyüdü. Bir, ta bir tane kırmızısı kayboldu.
Bu da babaları mı? Bu da mı yavru? Bu kırmızı da yavru değil mi?
O da yavru. Babalar içeride.
Anneleri biraz önce tırladı. Nereye gitti bak size göstereyim hemen bak.
Gelin.
Şuranın üzerinde. Şu annesiydi değil mi Yusuf?
Hı.
Bu annesi. Bir de sen şimdi biraz önce bana dedim ben kuşlardan biraz deneme yapacağım. Neye edeceksin sen?
Ya bu uçan, ben uçan kuşu yani kötü de olsa iyi de olsa uçan kuşu çok şey yapmıyorum. Uçsun da ne, nasıl olursa olsun diye. Bunda bir tane, iki tane çıkaracağım var. Şu kırmızı kişileri çıkartacağım köşedeki.
Şu ikisini de çıkartacaksın aynen.
Aynen.
O ikisini çıkart. Bu tipi de yine almışsın ha.
O iki.
Ben bunu aklında gördüm bak.
O, o, aynen.
<laughs>
Onu bir parçanı aynen. Yine o da Antakya kuşuydu. Tipler güzel oluyor ya, seviyorum.
Biraz güzel atık uçuyorlar. Bak bu da zaten basmış. İstanbul'u da bastırmış arkadaşlar. Bak bu arada maşallah var ya, İstanbul'u da çok güzel.
İstanbul'u maşallah var ya.
Burada bak İstanbul'u da bastırmış. Şu gölce kuruk erkek olsaydı daha güzeldi. O bence tahminim arkadaşlar. Dişi o kuş.
Yavrudan ama herhalde de dediğin gibi dişi. Bu göv, onun annesi göz gümüş kuyruktu, babası çok güzeldi. Babasını kaybettik.
Bu da mı yavrudan o zaman?
Kaybettik derken uçtu gitti yani. <laughs>
<laughs> Bu da yavrudan değil mi sende?
Onlar da yavrudan.
Daha var ya aslında var ya bir iki tane de gazze lazım.
Gazze ya bu dişi çıktı içindeki, onu da büyük ihtimalle çıkartırım, erkek yavru.
Ya dişi de aslında bilindik birkaç tane dişi olması şey yani.
Kırmızı başlı. Aslında ona bir tane sarı erkek bulursam alırım. Sarı kırmızı çift yapmayı seviyorum.
Kara döneklerin biraz boyları yüksek güzel olsaydı bir tanesini götürürdüm.
İnan ki benim için var ya, yani şöyle hani ha aynen öyle.
<laughs> Ama uçmaya doymazlar bunlar.
Böyle uçup geliyorlar ya, boyu benim için hiç de önemli değil.
Bizim elemansın da arkadaşlar çütlüsünü Yusuf'a vermiştik. Bak erkek burada zaten. Dişiyi de
Dişi de bir kayıp yaşadık. Yine
maalesef öldürmüş arkadaşlar. <laughs> Öldür. Katil misin lan sen, öldürmüş.
hasta hastalık.
Hasta mı oldu?
Yine sen maşallah demediler bak, o, o zaman bir hastalık geldi, bayağı bir kuşum öldü.
İnşallah şimdi bir şey olmayacak zaten. Bir bunları güzelce bir uçuralım. Ardından da ne yapalım biliyor musunuz mu? Çoktan da size buranın içindekilerini zaten göstermemiştik. Bir çütlüleri gösterelim mi?
Gösterelim. Yeni yeni uçan yer.
Bir de içeride de bir şeyler yapacaktın.
Aynen.
Şimdi burası uçum kümesi olacak.
Yerlerini değiştireceğim buranın.
Normalde çütlü yeri burası. Şurası da uçum yeriydi.
Tam tersi olacak.
Şimdi çütlü buraya geçecek. Uçum da buraya mı geçecek? Direkt sekiye kalksın diye mi şey yapacaksın?
Aynen. Aynen tam tersi olsun. Hem uçanların yeri daha geniş olsun.
Bak bu çütlü yerini de biraz daha genişletti.
Burası tavandan dar olduğu için çütlere daha uygun.
Aynen bak bu tarafı da bölmesini çatısını açtı. Burayı da genişletti. La burada da Urfalı güllü var tamam.
Tam o babaları.
Bu dışarıdaki anneleri de o zaman Seki'deki de yavrularıydı.
Aynen. Sekidekilerin de yavruları. Öbür çütlü yerinde de bir tane sarı var.
Bak bura.
O da bunların yavruları.
He. Maşallah iyi öğretmişler. <laughs>
Aynen maşallah kendileri büyütüyor ha.
Şimdi burayı açtın o zaman buraya. Ya diğer tarafla aynı oldu da. Boyu büyüklüğü aynı olmuş da biraz daha kısa olmuş oraya göre.
Aynen boydan kısa.
Aynen uçum için burası daha mantıklı. Çünkü kuş buradan çıktı mı etraf biraz dağınık, işlerde yoğun olduğundan dolayı toparlamamış daha olduğu gibi duruyor.
Biraz dağınık.
Ee, bu yuvadan çıktım direkt arkadaşlar uçumlar böyle girecek. Hem buradan direkt yuvaya girecekler. Daha mantıklı.
Aynen öyle.
O yüzden Seke'yi bazı arkadaşlar da şey yazmıştı. Niye boydan boya yapmadınız diye.
Çok dar oldu burası.
Aynen. Bu sefer damda hiç oturulacak yer kalmıyordu. Bazen geçip şu tarafta oturuyoruz ya biz de.
Aynen. Ha buradan önünü açık tam oturma yeri oldu burası.
Aslında işlerim biraz daha rahatlasa, hava da sıcak olsaydı tam toparlardın etrafı.
Aynen. Ya işler bayağı yirmi günden beri bayağı yoğun çalışıyorum. Ben hani kuşları bile akşamdan akşama yemliyorum. Ne dışarı çıkabiliyorlar ne bir şey. Şimdi sürekli bir de yağmur falan vardı. Ben bırakmıyorum kuşları öyle havada. Bir şey yapmadım. Bayağı bir elim değmedi uzun sürede.
Aynen. Yok yok kuşlar güzel. Bir uçuralım ondan sonra da çütlerine bir bakalım Yusuf. Canavar olmuşlar ya. <laughs> Sopası da elinden eksik olmuyor bak bak. <laughs>
İnşallah örüklerim de gelirse
Kaç tane alacaksın daha buraya sen?
buraya üç tane alacağım. Bir o tarafa bir tarafa.
Geçen geldiğimde on tane falan uçuruyordu. Şu an baksana böyle hemen düzmüş. Hızlı kuşçu diyelim mi bu sersa?
Aa, bizden hızlısı toprağın altında.
<laughs> Maşallah var ya arkadaşlar. Kuşları var ya. Bölüğü de hemen en, en kısa zamanda düzdü yani. Şu an gene var ha, otuza yakın bir tane kuş var yani burada.
Düş, düzdük çünkü <laughs> düş, düşmanlarımız da artıyor. <laughs> Düzmemiz lazım.
Ne oldu şimdi burada kuşçular mı çıkmaya başladı?
Yeni yeni kuşçular. Videoyu izleyen ya kuşçuluğa başlıyor. <laughs>
Burası rahatmış, herkes buraya gelsin diye.
Abi o yavrular bak şimdi uçuyor.
Maşallah var ya ama arkadaşlar kuşlar harbiden güzel uçuyor yani. Bak şunu da şuradan belirteyim ben.
Ya işte arada bir çıkaracaklarımız var. Onlar bazen şey yapıyor. Bir de yeni attığımız yavrular uyumaya çalışıyor. İşte onlar var.
Dur bir de Yusuf konuşlarını bir görelim bunların.
Aynen. Gel.
Dur hele bir konusuna hiç çağırma dur. Arkadaşlar biraz önce söylemek istediğimizi bak anlarsınız zaten şimdi. İstanbul'u var ya bak bende de var Yusuf. Hep kuşun üstünde kuşun peçeği gibi uçuyorlar bak hep.
Aynen öyle. Hop. Ver çıkar diyenler geldi.
<laughs>
<laughs>
Bak. Kuş güzel konuyor bak.
Kuş güzel konuyor da kuş yirmi günden beri dışarı çıkmıyor ya.
Döndü.
Yoksa var ya daha güzel konuyordu.
Bak. Kuş bak ne güzel kondu arkadaşlar. Gördünüz mü? Benim kuş bile bile güzel konmuyor lan.
Ya kardeş.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Ya Elvan'ın konuşuyor. Postalar biraz şey yaptı.
Yo maşallah çok güzel kuşlar. Bir işte içinde ben olsam bir on beş tane bunun içine elerdim. <laughs> Herkesin şeyi farklı ya.
Ya. Şimdi o yani eleyeceğim de o şimdi değil. Şimdi ne kadar fazla uçan o kadar iyi diyorum kendi kendime.
Biraz şu sen aldıklarından var ya bak mesela bu bozbozluyu almışsın tamam mı? Biraz yaşları var işte.
O boz bozu bana üç buçuk tona gelen kuş. O değil. Şu zırhlıyı tutmuştum, o kalmıştı.
Kanatları nasıl kırmızı gibi değil mi? Zırhlı bak zırhlı bak.
Şunu tutmuştum. Hiç kanadını bağlamadım biliyor musun?
Bunu yakaladın mı sen?
Aynen tuttum kendi kendine, hiç karışmadım.
Şaka yapıyorum.
İki gün zaten e, uçurmaya fırsatım olmadı dedi kuşları. Bak aha, Urfalı güllüm yavru da geliyor.
Yusuf Urfalı da geliyor zaten. Şimdi şu dama şöyle otuz tane veya kırk tane şöyle şunun gibi posta yapsan nasıl olur? Müzeverli gibi.
Vallahi onun için vakit olması lazım. Hayvanlara yani güzel.
Ya şey yani e, demek istediğim ne biliyor musun? Şu kırmızı kişi bile alacağına şundan alsan oğlum ya.
Vallahi onlar. Ama yani şu genç kuşlarda ben şöyle bir şey gördüm. Genç kuşlar yavru e, hastalığa daha şey meyilli. Yani ilk hastalıkta gençleri kaybediyor sürekli.
Ya bence bir şey olmaz ya. Sen mesela maşallah var ya bu çok güzel yani. Şu an benim kuşumda var ya harbiden şöyle kuşa ihtiyacım var lan.
İnanır mısın bir ciğer var.
Ya bunlar var ya uçmaya doymazlar. Canavar.
Bak işte bunlar da <laughs> dediğim gibi. Çürük elmalar burada kaldı. <laughs> Gerçi Urfalı yavrum daha şey.
Neredeler?
Daha yani tam bilmiyorum. Bu kırmızı yavru aynı şekilde. Ve şu kuş da boylu baş, kara alaca.
Şu karalacayı da çıkart.
O şeydi ya, o ha- hasta oldu. Biraz ezgin kaldı.
Bakıyorum da hepsine sürekli bir bahanem var ha.
Ya gönül el vermiyor işte. Biraz emek verince hemen öyle kolayca çıkartıp atasın gelmiyor.
Sen de haklısın.
Sonra da böyle çoğalıyor işte.
O zaman şimdi bir de şuraya bakalım.
<laughs>
Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Şimdi ise çütlü yerine geldik. Burada kaç çüt var Yusuf?
Vallahi sayısını inan ben de bilmiyorum. Şut, şütlüler var, şut olacaklar var, boşta dişliler var. Bir bu taşımadan dolayı ben yatırmıyorum. Bir gaza kurşunumuz var. O da müsait zaten. Onun dışında onun dışında e, yavru almadım.
Aynen hasta etmiş onu arkadaşlar.
Yumurtaları altından aldım. Bazılarının erkeğini taşıdım.
Onun için şu an yavru bakımı.
Şu an burada yavrulatmıyorsun kesinlikle.
Aynen.
Ee, şu son yavruların büyümesini bekliyorum daha doğrusu. Şuna bak arkadaşlar, bunlar zaten pek nadir var. Bak gök grup. Bir de bunun kırmızısı dışarıda var değil mi?
Aynen uçanların içinde.
Güzeller ama. <laughs>
Hmm. Onların da işi var.
Gök grup diye biz biliyoruz. Eğer bilenler de ismi farklı falan varsa arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de burada neyi gördüm biliyor musun Yusuf? Yeni getirdiklerinden göğ çerçilerden rengi farklı olanlar var burada.
Evet. Ya şu dişi, şu dişide bir sıkıntı vardı. Normalde çüt bu şekil almıştım.
Şu mu dişi?
Aynen.
Bunlar mı çüt?
Aynen. Normalde bunlar...
E ben bir tane farklı bir çerçili gördüm burada. Gök çerçili rengi çok farklıydı.
Oo, şurada mı kaldı acaba?
Yumurtada mı yatıyor? Bak orada yumurtanın içinde yatıyor. O kırmızı sandığın içinde, kırmızı sandığın içinde bak.
Şurada mı?
Aynen. Bir onu bir gösterebilir miyim? Bak şu arkadaşlar. Bunlara ne çerçilisi diyorlar arkadaşlar. Eğer bilenler varsa yorumlara yazarlarsa sevinirim. Susun lan muhabbet kuşları. Hele baksana.
Neydi? Griydi ama neydi dedim lan?
Ne diyorlardı lan bunlara? Ben de unuttum. Bilenler arkadaşlar yoruma yazarsa sevinirim.
Aynen, ben dilimin ucunda söyleyemem. Abi o da sarı Urfalı yavru.
Burası. Ama güzeller ya.
Diyorum ya, dışarıda, dışarıda iki kardeşi kırmızı beyaz.
Hı hı.
Bu da sarı. Hem de bunu da patikçi vermiş.
Bende de ne oldu biliyor musun? Pazar günü bende bir tane yok muydu böyle uçan?
Evet.
Pazar günü kayboldu atmacaların yüzüne be. Daha yeni bir de cezaevi işleme taktık arkadaşlar. O da riski de kayboldu.
O zaman bana hediye etme diyorum bir tane.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Bir de küçükler ya. Neyse sağlık olsun.
Senin canın sağ olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Vallahi işte.
Şu kara müsait, bizdeki kara müsaadin annesi, şu da babası. Babası da emekliliğe ayrılmış arkadaşlar.
Aynen.
Babayı değiştirecek. Kara dönekler bile.
Babayı değiştireceğiz.
Bir de sarı müsaitlere bak. Bir de burada şey almış. Pardon, direkt lafı değiştirmeyelim. Şu sarı müsaitten mi çıkma? Şu döşü güllü bir de bak.
O da sarı müsaitten çıkma döşü güllü. Ee, bu da e, kırmızı müsaitten çıkma. Bunların ikisini vuracağım.
Ha bu ikisinin birbirine vuracak.
Aynen.
Şunu sarı müsaade vursan nasıl olur döşü güllü?
Erkeğin biraz daha. Onu onun için almıştım da sonradan bu elime geçti. Sonradan bundan elime daha güzel bir sarı müsait geçti dişi.
O nerede?
O da sanırsam yavrunun üzerinde mi acaba?
Yavru da mı var şimdi?
Kaza kurşunu. Daha doğrusu kıyamadım mı diyeyim artık, ne diyeyim. Bu dişi, aldığım dişi.
Aa, vallahi olmuş. Biraz boyu kısa sanki.
Aynen erkeğe göre. Bu da erkeği zaten.
Aa, bu da erkeği. Oo, ben bunlardan yumurta isterim senden.
Aha bu da aşk meyveleri.
Aha, sarı müsaade vermişler ha.
<laughs> Sanki biraz kanat sayısını abartmış gibi.
Kuyruğu da beyaz mı vermiş? Ne lan? Yok, o altıymış.
Yok. Güzel böyle bir sanki biraz fazla olmuş gibi.
Kanat sayısı mı fazla olmuş? Aynen. Komple beyaz vermiş gibi olmuş. Hele versin de.
Ama bu yani bunu tam şey yapmıyorum çünkü dişinin geldiğinde artık yani tek dişiydi aldığım yerde. Bu acaba bizim erkekten mi yoksa bir ihanetin meyvesi mi bilmiyoruz. <laughs> Şeyi e, sarı da şey sarı dervişaliye de dişi çıktı. Bir tane kırmızı aldım ona da.
He şu sarı devşeliğe de şu kırmızı devşeliği mi aldın?
Aynen.
Çut oldular mı ya?
Yok daha ben o tarafa geçeyim öyle atayım dedim.
Bak bak burada da neler var. Sarı harduniler mi aldın lan? Ama şu harduni değil ha.
Vardı. Yok o Arduni değil. Dişisi Arduni de onları da göndereceğim. Onları da elden çıkacağım çünkü bir yerden sonra artık vazgeçmek gerekiyor.
Ama dişi de biraz kız.
Çok fazla oldu burası da.
Aynen.
Daha iyi bakayım diye daha az kuş olacak.
Baya bir karışık çütlüler olmuş ya. Biraz azaltmam mantıklı olur yani. Belirli başlı birkaç çütlü.
Aynen burayı azaltacağım.
Bir de merdiler de getirmiş. Bak bak. <laughs> Bir de bak biraz önce gördün.
Aynen.
Yumurtada yatıyor burada.
Ama işte neyle çit olmuş? Dediğim gibi o yirmi günden beri çok şey yapamıyorum.
Şaka yapıyor. Birbirlerine çüt değiller mi?
Sanırsam o kuyruğun erkeğine, e, göv kuyruğun erkeğine çit olmuş.
Allah merdiler birbirine çüt olmamışlar mı?
Yok, onun erkeği daha çok genç. Onun da böyle tam ötüp kızmasını bekliyorum. Beklerken arada o gaza kurşununa girip gitti.
Sağ olsun. Muhabbet kaç çift var burada?
Orada on dört tek, yani bir altı yedi çift var.
Şurada Japon esler de var ha içinde. Şu kıvrımlı olanlar var ya.
Aynen bir tane aynen hediye geldi Japon eski yerden.
Hmm.
O da var.
Şimdi bu kümes arkadaşlar, burası uçum kümesi olacak. Zaten bayağı bir geniş zaten burası. Burayı sökecek, buraya verecek.
Onu da
Bu duvarın bu tarafına verecek bak şuraya.
hem yerleri genişleyecek.
Aynen. Hem de bu tarafta hep uçum kümesi olacak yani.
Aynen öyle. Kuşlar rahat rahat çıkıp girsinler.
Burada da artık papağan keklik falan beslersin bu tarafta da.
Vallahi oraya da Hint bülbülünü düşünüyorum ama.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Harbi mi? Ben esprisine söyledim.
Bu arada o uçan çerçilimizi de e, kırptım. Bu daha güzeldi.
Şu uçuyordu değil mi sen?
Aynen uçandı. Onu da e, çütler.
Çüt oldular mı ya?
Onlar çüt.
Oo.
Şu an yumurtaya kovalıyor galiba.
Yo güzeller maşallah.
Hı hı. Erkek harika ya.
Ya hadi hayırlı olsun.
Maşallah desinler yine buna da.
Arkadaşlar özellikle değil de bu adamla uğraşmayalım sonra. <laughs> Şimdi bunlar da gelmiş zaten burada. Yusuf, bu videomuzun da sonuna geldik. Son olarak bir şeyler söyle.
Abone, bu kadar emek ediyoruz bir zahmet.
Al.
Abone olun.
<laughs>
Yani bir de e, yorumlara özellikle maşallah demeyi es geçmeyin. Çevrende kuşçu yok dediniz. Maşallah demediniz. Çevremde kuşçular türedi. Kuşlarıma maşallah demediniz. <laughs> Hastalık geldi. Yani çok bir zaman almaz bir maşallah yazın. <laughs>
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.